Büyük memeli kadınlar nasıl sütyen e, giyecekler? Bu tamamen o kadınların arzularından ilgili, kendilerini nasıl göstermek istediklerinden ilgilidir. Yani şık göstermek isteyen kadın gider dantelli e, bir büyük beden sütyen alır ve onu giyer. E, memesini küçük göstermek isteyen kadın e, minimizer dediğimiz memeyi küçülten bir sütyen e, giyer. E, yani şey yapan e, daha küçük bir beden sütyen giyerek memeyi iyice bastırmaya e, kalkışmak kadar yanlış bir şey düşünemiyorum. Çünkü bu bir kere sütyeni siz zaten rahat etmek için giyiyorsunuz. Öbürü rahatsızlık veriyor. Memelerinizi bastırıyorsunuz. E, bu anlamsız e, bir şey. Onun için e, kendinden mutlu olmayı öğrenmesi lazım e, kadınların. Çünkü iç giyim dediğimiz şey e, kadının kendi özgüveniyle ilgili bir üründür. Yani kadın çıplak ayna karşısında sütyeniyle, donuyla, jartiyeriyle kendisine baktığı zaman kendisini yeteri kadar hoş ve güzel hissedebiliyor mu, hissedemiyor mu? Bunu anlamak lazım. Şimdi şu ürüne baktığınız zaman bu ürün büyük memeli kadınlar için şık ve doğru bir üründür. Neden şık ve doğru bir üründür? Bir kere kumaşı jakarlı. Yani kendinden desenli bir kumaşı var. Şöyle kameraya daha yakından gösterelim. Kendinden desenli bir kumaşı var. Bir kere öyle bir özelliği var. İkincisi hafif dantelleri var. Yani belli bir şıklığı var. Üçüncüsü de memeyi bütünüyle kavrayan, kadını çok rahat ettiren bir sütyen. Onun için de e, böyle bir sütyeni büyük memeli kadın alırsa rahat eder. Ama şöyle bir sütyeni alırsa rahat etmez mi? Böyle bir sütyeni alırsa da rahat eder. Çünkü bu şık bir sütyen. Büyük memeli kadın için hazırlanmış şık bir sütyen. Bu kadına başka bir duygu veriyor. Kendisini iyi hissetmesinden ilgili bir duygu veriyor. Sütyen seçerken kadının o andaki haleti ruhiyesi, kendisini nasıl göstermek istediği, bütün bunlar iç içe girmiştir. Yani bir bluz almakla bir sütyen almak arasında çok ciddi farklar vardır.